Bugünkü videomuzun konusu inanılmaz bir Alman askeri. İkinci Dünya Savaşı'nda tek başına beş yüz on dokuz Sovyet tankını uçurmuş Alman asker Hans Ulrich Rudel. İkinci Dünya Savaşı esnasında tek başına koca bir filonun oluşturacağı tahribatı meydana getirerek Sovyetlerle savaşmış bir isim. Oluşturduğu korkunç tahribatlara durdurak bilmeden uzun yıllar boyunca devam eden Rudel, Alman ordusunda çok dikkat çeken bir isim olmuş. Savaşın kaderini değiştiren bu ilginç askerin hayatı videomuzun konusu. Rudel, İkinci Dünya Savaşı esnasında Alman saflarında Sovyetlere karşı bombardıman uçak pilotu olarak savaşmıştır. yirmi yaşında Alman Hava Kuvvetleri'ne girmiş ve iki sene sonra kıdemli bir askeri talebe olarak zorlu yeni teknikler öğrenmiştir. Oldukça başarılı kabul edilen Rudel, eğitim amacıyla başka bir okula nakledilmiş ve eğitimine orada devam etmiştir. Bu sırada eğitim sürecinde üçüncü senesini tamamladığında teğmen rütbesine atanmıştır. İkinci Dünya Savaşı sırasında ise Polonya seferlerine gözlemci olarak katılmış ve bu sırada ikinci sınıf Demir Haç madalyası kazanmıştır. Bunun üzerine üsteğmen olarak Britanya Savaşı'na geçmiştir. Rudel, Sovyetlerin Almanya'yı işgal ettiği sırada Sovyetlere karşı gösterdiği üstün zaferler birinci sınıf Haç madalyasını da kendisine kazandırmıştır. İşgal esnasında Sovyetlere karşı gösterdiği en önemli başarılardan biri ise tam bin kiloluk mermi ile Sovyet savaş gemisini batırmasıdır diyebiliriz. Savaş esnasında defalarca yaralanmasına rağmen asla savaşmaktan vazgeçmemiş, sürekli uçuşa devam etmiştir. Savaş hayatı boyunca gördüğü en ciddi tehlike ise kırk milimetrelik kabuk parçasının uçağa çarpmasıyla sağ ayağından yaralanmış ve zorunlu olarak Alman hatlarına inmiştir. Birlikte uçtuğu arkadaşı tarafından kanaması durdurulmuş ve ölümden bir kez daha kurtulmuştur. Tabii bu sırada bir bacağını kaybettiğini de belirtmemiz lazım. Bu kadar başarı ve hayatını Almanya için tehlikeye atması Hitler'in gözünden de kaçmamıştır. Kendisine savaşmaktan vazgeçmesini ve diğer insanlara örnek olması için hoca olarak ders vermesini söylemesine rağmen Rudel savaşmaktan vazgeçmemiş ve yine uçuşlara devam etmiştir. Savaş esnasında iki bin beş yüz otuz kere yapmış olduğu uçuşla düşman saflarında oluşturduğu zararı somutlaştırmak gerekirse beş yüz on dokuz Rus tankı, bir savaş gemisi, bir destroyer, yetmiş bot, sekiz yüzden fazla motorlu araç, yedi savaş uçağı, Rus sabit hedeflerine ağır hasar, yüz elliden fazla topu imha etmiştir. Gerçekten inanılmaz rakamlar. Stalin tarafından kendisi için tam yüz bin ruble ödül konulan Rudel, savaş bittiğinde Sovyetlerin eline düşmemek için bin dokuz yüz kırk beş senesinde A B D'ye teslim olmuş ve on bir ay esir olarak tutulmuştur. Esaret süreci bittiğinde ise Arjantin'e taşınmıştır. Savaştan sonra hayatı ise şöyle seyretmiş. Bir bacağı olmamasına rağmen kayak, tenis gibi birçok sporla ilgilenmiş, hatta ve hatta Amerika'daki en yüksek tepe olan Aconcagua'ya tırmanmıştır. Kitap çıkaran, siyasetle aktif olarak ilgilenen Rudler, Ölmeden önce Almanya'ya dönmüş ve başarılı bir iş adamı da olmuştur. bin dokuz yüz seksen iki tarihinde ise ölen Rudler'in cenazesine katılanlar Nazi selamı vererek kendisini uğurlamıştır. Bir başka videomuzda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.